Uğur Tatar. Ayakkabı boyuyorum. Az kazandığım paralardan ben bu hayvanlara acıyorum. Ağaçların çanalarını yiyorlar. Ben de her zaman 30-40 milyon apı alıyorum. Bunlara yardım yapıyorum. Bilmem aç kalmasınlar. Her sabahın erkenden geliyorum. Her zaman töküyorum, yiyorlar. Hayvanlara bakmak %70 sevaptır. Köpek olsun, kedi olsun fark etmiyor benim için. Hepsine yardım ediyorum ben. Onun için her kazandığım paramı.